Muhammed Esad Erbili Mektubat elli dokuzuncu Mektup. Az gülüp çok ağlamak. Ayrılık derdini görmüş gözlerimizin nurlanmasını, hicran acısını tatmış sinemizin sevinçle dolmasını sağlayan, bilhassa sıhhat ve afiyetinizi müjdeleyen, iltifat, sevgi ve vefa dolu mektubunuz iftiharla elime ulaşarak, cemalinizin aşık bulunan ve size kavuşmayı arzulayan bendenizi sevinç ve minnet denizine daldırdı. Edasından anlaşıldığı gibi yazıldığı zaman zatınızı ağlatan aynı mektup güldürme özelliğine de sahipmiş ki duacınızı güldürdü. Bu suretle ikimizi de az gülün, çok ağlayın ayeti kerimesine uygun olarak ağlamayan çocuğa meme verilmez kaidesince sizi büyük velilerin sütüne müstahak eyledi. Ağlamayı hafif görüp geçmeyelim. Dünyanın servet ve nimetinin çabucak yok olması ve neticesinin tehlikesi apaşikar olduğu kadar ağlamanın da keramet, selamet, saadet, gelecekteki rahatı da açıktır. Seçkin sahabiler, salih seleflerimiz, Allah onların cümlesinden razı olsun, Hazretlerinin kıyamet korkusu ve ahiret dehşeti için teselliye vesile kabul ettikleri vasıtaların biri de gözyaşlarını meydana getiren korku ve haşyetten ibarettir. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri görülüp kabul edilen korku ve haşyetinizi artırıp dünya hissesine isabet eden muhabbetinizi mahvederek zatınızı iki cihanda hür ve gönlü şen eylesin. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. altmışıncı Mektup. Takva ve Tevekkül. yirmi dört Mayıs bin üç yüz yirmi bir tarihinde yazılmış olan iltifat dolu mektubunuz da geldi. Sıhhat ve afiyetinize, hakkımda artmakta olduğunu gördüğüm lütuf ve atifetinize mukabil Hak Teâlâ Hazretlerine şükranlarımı arz ettim. Cenab-ı Allah şerefli kalbinizi aşk ve sevgi evi, feyiz ve bereket yuvası yapsın. Aşk ve sevginizi sizinle sohbet eden ihvana da sirayet ettirsin. Çünkü yalnız halini düşünüp kurtuluş emelinde olanlar peygamber varisliğine layık olamazlar. Ümmeti, ümmeti buyuran ve ceza gününde kendi nefsini düşünmeyip yalnız Rahman'ın kullarının affını düşünen Risalet Penah Efendimizin izinden giden ve ona uyanlar daima kendileri önde, sohbet ettikleri kimseler arkada olduğu halde Cenab-ı Hakk'a yakınlık için gayret ederler.
İbadet ve taate mani olan dünyevi meşguliyetlere asla iltifat etmezler. Tevekkül sayesinde daima refah ve tam bir ağırbaşlılık içinde bulunurlar. Evet, tevekkül makamına yükselen takva ehli, dünya maişetlerini kim Allah'tan korkarsa Allah onun için bir çıkış kapısı açar ve ummadığı yerden rızıklandırır ayetinde ifade edilen gayb hazinesinden sağlar. Taksim edilmiş bulunan bir rızkın takibi için vakitlerini kaybetmezler. Kendimi ve lüzumlu işlerimi, hatta rızkımı bile düşünmek neme lazım güzel cümlesine nail olarak Cüneyd el-Bağdadi Hazretlerine uyarlar. Yani beni yaratan Zat-ı Eceli Ala beni düşünür ve benim yardımıma ihtiyacı yoktur. Allah-u Teala sizi ve bizi bu duygularla merzuk kılsın. Amin. Bizleri gerçek alim kulları zümresiyle haşretsin. altmış birinci Mektup. Cemal Efendi hakkında. Faziletli Hoca Yekta Efendi tarafından çekilen bir telgrafta buraya geleceğiniz haberiyle müjdelendim. Hak Teala Hazretlerine şükreyledim. Arş-ı Rahman olan kalb ile Beytullah Kabe'nin bir arada bulunmasıyla nail olduğunuz ruhaniyeti tebrik ederim. Fazla olarak kim benim kabrimi ziyaret ederse şefaatim ona vacip olur hadis-i şerifine mazhar olduğunuzdan dolayı her ne kadar şükredersem yeridir. Zira şüphesiz o gibi mukaddes bir feyz yuvasının kapısında bizim gibi çaresiz ümmet içinde hayır dualarda bulunmuşsunuz. Perişan halimizin ve kırık gönlümüzün de ihyası hususunda tazarru ve niyazda bulunmuşsunuz. Cenab-ı Hak cümlemiz hakkındaki hayır duanızı kabule layık ve kavuşma vesilesi eylesin. Amin. Şam'da ilgilenip delalet buyurduğunuz Cemal Efendi'nin mektubunu aldım. Bu zat tarikatlara hizmet etmiş, seyri sülük görmüş olduğu halde şimdiki halinin bir yol göstericiye muhtaç bulunduğunu güzelce keşfetmişsiniz. Bildiğiniz gibi nüshaları ikmal etmeyen bir ilim yolcusunun ders hocası vefat edince diğer bir hocaya müracaatı zaruri bulunduğu gibi tarikat yolcusunun da mürşidi vefat edince şeriat ve tarikat adabının şehadetiyle mürşidane sohbeti sabit olan bir kişiye intisap etmesi vacip hükmündedir. İnşallah gelecek posta ile cevabı yazılır ve gereken tavsiyeler yerine getirilir. Artık daima cemalinizi özleyici, lütfunuza da muhtaç olduğumu açıklayarak maruzatıma son veririm. Vesselamu aleyküm. altmış ikinci Mektup. Sünnet-i Seniyyeye ittiba. Dervişhane mektubumdur.
Afiyetinizin ve atifetinizin devamını bildiren bir kıta müjdeli lütufkar mektuplarınızı ne derece bir sevinç ve sürur ve ne mertebe tazim ve sevgiyle tebcil elime aldığımı tarif ve beyan etmek, okumaktan duyduğum vicdani lezzetlerin tasvirini yapmak her türlü idrakin dışındadır. Kainatın yüce yaratıcısı şerefli kalbinizi irfan kaynağı ve latif ruhunuzu iman ve izan ocağı kılsın. Bütün sözlerinizi ve fiillerinizi Ahmedi şeriata uyarak, bütün iyi hallerinizi Muhammedi tarikata uygun olarak yaşamayı muvaffak buyursun. Amin. Bildiğiniz gibi dünyada feyz ve kurtuluş sebebi, ahirette derecelerinin yükselmesine vesile olabilecek bir şey varsa, ancak nur kaynağı Muhammedi güneşten nur alan parlak tarikat güneşi sayesinde nişan ve şöhreti aldırmamaktan ibarettir. Allahu Teala buyuruyor. Söyle Habibim, eğer beni seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Cenab-ı Hak sizi ve bizi Muhammed Mustafa'ya, ki salatü selamın en yücesi ona ve onun ehline olsun, tabi olarak iman ve İslam lezzetiyle merzuk kılsın. Henüz hal ve efalini düzeltmeye muvaffak olamamış, vebali pek çok olan bu duacınız hakkında layık görülmüş ve kemal çizgisine ulaştırılmış olan yüce iltifat ve lütuflarınıza karşılık olarak hayır duadan başka bir şeye malik olamadığımı bildirir, gayet kıymetli bildiğim hakkımdaki yüksek teveccühlerinizin devamını dilerim. Baki, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. altmış üçüncü Mektup. Salatu selama devam. Sıhhat ve afiyetinizle maddi ve manevi nazik hallerinizden haber ve müjde almak için göndermeyi başardığım mektubuma cevap olarak on iki Nisan bin üç yüz yirmi tarihinde yazılan kerem ve iltifat dolu mektubunuz minnet elime ulaşarak hayır dualarımı tekrar Yüce Rabbimin huzuruna gönderdim. Yeni eviniz hakkında yeniden dua ettim. Hak Teala Hazretleri muhabbet ocağı ve tarikat yuvası eylesin. Rahat ve huzur ihsan etsin. Fakat bildiğiniz gibi bu huzur kelimesinden maksat yalnız halk arasında bilinen ve kullanılan huzur değildir. Belki ihsan Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmesen de o seni görüyor hadis-i şerifi için gerekli olan huzur da istenir. Şüphesiz bu duaya amin derseniz bendenizi de fikren kendinizden ayırmayasınız. Cenab-ı Hak nasip buyursun. Refikanız hanımın selamından ve salatü selam virdine devamından da memnun oldum. Siz benim namıma şu hadis-i şerifi kendilerine okursanız o da memnun kalacaktır şüphesiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar.
Cenab-ı Allah kendisinden razı olduğu halde mülaki olmak arzusunda bulunanlar bana çokça salatü selam göndersinler. Gerçekten salatü selam gamları, üzüntüleri giderir, rızkı bollaştırır ve müşkülleri hal için yegane vesiledir. Selam size olsun önce ve sonra zahir ve batında. altmış dördüncü Mektup. İlim ve Huşu. Gönderdiğiniz cevabı mektubunuzun alındığını ve muhtevasının kabule layık görüldüğünü müjdeleyen yirmi altı Haziran bin üç yüz yirmi bir tarihli fazilet ve dostluğunuza uygun sevgi dolu mektubunuz elimize geçtiğinden hayır dualar tekrar tekrar Cenab-ı Hakk'ın yüce huzuruna arz ve takdim edildi. Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri değerli zat ve kişiliğinizi alimler, peygamberlerin mirasçısıdır şerefine erdirip, bildiklerini yaşayan kişiyi Cenab-ı Hak bilmediklerini öğreterek rızıklandırır, sırrına mazhar buyursun. Amin. Alimler ve ilim hakkında söylenen pek çok hadis-i şerifi yüce zatınıza açıklamak, bilineni tekrar etmek olacağından yalnız şu kadarını söylemekle iktifa ederiz. Allahu Teala'nın yüce nezdinde en makbul olan ilim, öğrenilen ve bu ilmin gereği de en güzel biçimde yaşanılan ilimdir. Aleyhisselam Efendimiz, dilediğiniz kadar ilmi öğrenin. Onun gereğini bütünü ile yapmadığınız müddetçe Allah'a yemin olsun ki mükafatlandırılmazsınız buyurmakta. Ve Allahu Teala da namazlarında gönül huzuru ve huşuya eren müminler kurtuluşa erdi buyurmaktadır. Huşu ise Cenab-ı Hakk'ı zikrederek ve onun azametini çokça düşünerek elde edileceğinden Cenab-ı Allah yüce zatınızla bütün tarikat kardeşlerimizi gerçek zikri ifa eden, gönül huzuru ve huşuna erenlerin sınıfına dahil buyursun. Zikrin nurlarıyla kalbimizi pırıl pırıl aydınlatsın. Yüce zatınızın şahsıma karşı gösterdiği lütuf ve şefkate teşekkür ve şükranlarımı açıklamayı üzerime ifası zaruri bir borç bilerek bu defa dahi mektubunuza cevap verme cesaretini gösterdim. Baki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.